Merhaba arkadaşlar. Normal klasik erkek siviti kesiyorum. Onun için bir video açayım dedim, sizler de izleyin. Arkadaşlar kumaşımızı önce ikiye sonra dörde katladık. Gönyemizle şurada bir çalışma çizgisi alıyoruz. Gönyemizin şu kısmını kumaşın düz boyuna yasladıktan sonra şöyle düz bir çizgisini alıyoruz. Evet, aldık arkadaşlar. Şimdi yakasını yakadan aşağı 3 santim inelim arkadaşlar şöyle. Ve genişliği de 9 santim olsun. Evet, şöyle 9 santim. İsterseniz arkadaşlar şöyle bir riga yardımıyla, isterseniz el yardımıyla şurayı düz şu şekil yakamızı yapalım. Arka yakayı, bu arkayı yapıyoruz önce. Şimdi arkadaşlar omuzu çizelim. Omuzda 16 santim olsun. Dikiş paylı, hatta dikiş paylı değil. 14 santim yeter. Dikiş payı koyarız. Şimdi buradan da aşağı şöyle 3 santimde şu çalışma çizgisinden aşağı inelim ve omuzu birleştirelim arkadaşlar. Omuzumuz da çıktı. Şimdi arkadaşlar sivitimizin boyu omuzdan tutup aşağı kadar 61 santim yeter. Yani 15 santim falan da riban ekleyeceğiz. Yeterli. Evet, şimdi bu tekrar omuzdan mezuroyu tutup aşağı doğru 27 santim şöyle bir alalım. Göğüs düşüklüğü, erkek göğsü. Evet. Bedeni de arkadaşlar 30 santim verelim şöyle. Düz bir şekilde 30 santim bedeni verdik. Bu medium L, XL bedene uyar. Şimdi arkadaşlar kolumuzu. Şimdi bu arka beden, ön beden beraber keseceğiz. Çizeceğiz. Sonra içinden çıkarıp ön beden ayrı. Önce arka beden keseceğiz. Şöyle arkadaşlar şunu şöyle kol kavadurasını şöyle koyalım. Şuradan 2 santim kadar yukarı çıkalım. Yani bu kavadurayı böyle içe doğru değil dışa doğru koyalım. Çünkü sırt genişliği önemli bizim için. Arka beden olduğu için sırt geniş almamız lazım. Kolu da böyle çizdikten sonra 30 santim verdik ya buraya arkadaşlar. Alta da 30 santim vermemiz gerekiyor. Erkek siviti olduğu için bunda bel inceliği falan filan, alt genişliği, kol altı genişliği falan olmaz bunda. Erkekte düz. Şurayı da şöyle alalım. Ama şurada bir yapacağımız bir işlem var, onu da göstereceğim. Bu çizgileri birleştirelim. Evet, birleştirdik. Evet, şu anda sivitimiz çıktı arkadaşlar. Şimdi şu rigayı alıp aşağı doğru hafif eğim verelim arkadaşlar. 1 santim kadar şöyle. Ki kasmasın. Kol altı bedenimiz kasmasın şu şekilde. Şurayı da düz indirelim. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinden önü de alacağız. Şuradan tutalım arkadaşlar. Hatta 1 santim şöyle yukarı çıkalım. 8 santim aşağı inelim. Şimdi önü çiziyoruz yani. Evet. Bu da ön. Şimdi omuzu da mutlaka arkadaşlar şuradan başlayıp 1 santim aşağı düşürelim. Ön bedeni çiziyoruz şimdi. Önde yapacağımız işlemleri gösteriyorum. Yakamızı indirdik, omuzumuzu indirdik. Şimdi şuradan gene arkadaşlar şuradan sıfır başlıyoruz. Şuradan şöyle 1 santim kadar ön kolu ön taraf birikme olmasın diye, yığılma olmasın diye 1 santim kadar fazla değil. Fazladan kesiyoruz. Yani bunu şurayı da şöyle çizelim. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bu ön ve arkayı çizdik. Önce arkayı keselim. Şu arka. Arkayı kestikten sonra çıkaralım arkayı. Ön beden kalsın. Ön bedeni de kesip bitirelim. Birer santim dikiş payı verelim arkadaşlar.
Bitti. Evet. Şimdi kolumuzu keselim. Kolumuzda arkadaşlar bunu ben önceden kesmiştim. İki sivit yapıyorum. Şimdi ikincisi de sizin görmenizi istediğim için sizin yanınızda kesiyorum. Arkadaşlar şimdi yine bunu bir düz çizgisini alalım şöyle. Düz bu çizgiyi mutlaka almamız gerek. Çalışma çizgisi. Şimdi kolu kesiyoruz. İnşallah çıkıyordur güzel. Arkadaşlar ben düz boyunu aldım ve ütüledim. Düz boyuna çok dikkat edeceğiz. Bunu da öncekiye sonra dörde katlıyoruz. Kol kesmek için. Yarım kol kesiyorum yani ben açınca tüm kol da açık kol değil. Şimdi arkadaşlar şunu alalım arka bedenimizi. Şu arka kestim dedim. Şimdi arkadaşlar şunu 1 santim dikiş payı verdik ya, bu 1 santimi dikmiş gibi çalıyoruz. Bunu şöyle şu şekil. Yani şu kumaş katı olan yer sol kolumuza bakacak. Şunu en baştan şöyle şuraya tutup arkadaşlar kolun düz boyuna tutup şöyle şu şekilde kolumuzu şöyle bir alalım. Şöyle bir çizelim. Anladık değil mi arkadaşlar? Evet. Şunu şimdi şöyle bir alalım. Şimdi buradan kolumuzu kaç alalım? 65 uzun olur da 60 iyi. 66 kolumuz arkadaşlar. 14 santimde kol alalım. Kol ağzını 15 hatta. Bunu da şöyle bir çizelim. Şunu evet. Kol genişliği, kol ağzı genişliği. Şimdi arkadaşlar gene bunu alalım. Bunun işimiz bitmedi. Şimdi şurası var ya arkadaşlar. 8 santim kadar. Şu kol altı. Şuraya yaslayalım. Şunu şu şekilde buradan çizelim. Benim sayfamda çeşitli kol çıkarma kalıpları var. Onları da sayfamdan inceleyebilirsiniz. Evet, bunu diktiğimiz zaman zaten bu burada hiç bir problem çıkarmayacak size. Çok güzel bir şekilde denk gelecek. Evet, bunu böyle çizdik şöyle. Şimdi bunu da şöyle şu şekilde arkadaşlar düzelterek kolumuzun tepe kısmını oluşturduk. Görüyorsunuz inşallah. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde. Bunu yaptıkça eliniz alışır. Evet. Şurası şöyle alalım. Evet, kolumuz da çıktı. Şimdi yine burada yapacağımız bir işlemde kol altından şöyle bir santim kadar bir cigayla şöyle bir eğim verelim. Yine kol altımız kasmasın. Bunu hep yaparım, benim kursiyerlerim de bilir. Hep böyle yaptık. Evet arkadaşlar, kolumuz da tamam çıktı. Şimdi bu dediğim gibi kolu böyle dörde katlayıp kestik. Şimdi kolumuzu açacağız arkadaşlar. Açtıktan sonra şurada kolumuz var. Evet. Şu kolumuz, şimdi kolumuzu açtık diyelim. Evet. Şimdi şöyle ettiğim zaman gördünüz mü arkadaşlar, şu ön kol. Şimdi ön kolda ne yapacağız? Burası tepe çizgisi. Şimdi buradan sıfırdan, kol altından sıfır girip, görüyorsunuz herhalde. Sıfır girip şu şekilde şöyle bir santim kadar şöyle bir kesip atacağız bunu. Önde yığılma olmasın diye. Şu ön bedende yaptık aynısını arkadaşlar. Aynı burada verdiğiniz gibi burayı da böyle kesip çıkartacaksınız. Ben önceden kesmiştim dediğim gibi. Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi ön kolumuz. Bakın. Yığım olmaz. Kestik aldık bu ön kolumuz da tamam. Şimdi burada söyleyeceğim bir şey arkadaşlar. Tepeye çok dikkat edin. Şeye, düz boyuna bir çizgi atın. Öne bir çizgi atın. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Bu normal bildiğimiz erkek klasik sivit. Kapşonsuz, kapşonu yok. Evet arkadaşlar. Kestiklerimi de göstereyim size.
İnşallah dikim aşamasında gösterebilirsem. Zor oluyor öyle yani. Onu. Evet. Bu kolumuz. Evet. Şu arka. Bu da ön beden. Bu kadar arkadaşlar. Bunda da dikim aşaması omuzdan dikeceksiniz. Yanlarını çatacaksınız ön arka. Kolun yanını vurup kolu geçireceksiniz bedene. Onun dışında yaka ribanası, etek ribanası, kol ağzı ribanası. Bitti gitti. Bazı yerlerinde de gaze dikiş yaparsınız yakanın dışına. İsterseniz omuza yaparsınız, güzel durur. Alt ribanaya yaparsınız, kol ağzına gaze dikiş, spor dikiş. Bu kadar arkadaşlar. Size şey de vereyim şu pazı genişliğini. 22 santimde pazı genişliği arkadaşlar. Bütün ölçüleri verdim. Bu kadar, kolay gelsin.